O arabaya sığmadı.
Özelliği senede bir kere çıkması. O da Ramazan'da. Yani Ramazan'ın için istesen bulamazsın bunu. O yüzden özelliği o.
Karşıya kasaya.
Karşıya kasaya edersek abi.
Efendim iş çıkışı eve gidiyorum. Çocuğu alıyorum. Çocuk da bu anı yaşasın. Bu Ramazan kahkesinin, Arap kahkesinin ne olduğunu öğrensin. Ee, o Ramazan'ın havasını da alsın diye çocuğumu da alıp burada kuyruğa sıraya giriyorum.
İkisi de var. Ben ne var? Sen var mı?